Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Bugün uzun bir aradan sonra P E S'i sil yükle yaptım. E şimdi Almanya ve İngiltere topları geldi. Öbür hesaplarımdan biliyorum. E, ve haftanın takımı olarak da Euro iki bin yirmi oyuncuları geldi. De Bruyne, Pogba, Mogba falan geldi. Evet, P E S'i yükle yaptığım için şimdi bunlara şey takımım çok kötü olacak. Olsun, Ronaldo falan gelecek yine beleş. İnşallah, yani ne zaman bittiğini bilmiyorum o sil yükle yapmak için ama <clears throat> ilerle. Klasik kontrol türü. Atla. Atla eğitimi. iki yıl, iki yıl üç yıllık P E S oyuncusuyuz. Eğitime ne gerek var? Evet, Serie A Team. Juventus seçiyoruz buradan, Ronaldo'nun daha iyi oynayabilmesi için. Kulüp sahibi adını Aslan yapıyorum. Kulüp anladım, tamam. Aramburo'yu seçiyoruz. Takımımız hazır falan filan diyor. Evet, ee, bir tane Barcelona topu geldi. Evet bakalım. Barcelona'da otuz yaş üstü galiba gelecek şimdi. Evet bakın otuz yaş üstü de geldi. Arkadaşlar istesem tek tek de açarım ama ben bunu çifte açacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bir dakika. Barcelona'dan otuz yaş üstü Messi'yi çıkartmak için daha kolay olacaktır. Arkadaşlar net siyah top bekliyorum bakın. Şu an net siyah top bekliyorum. Sarı top net oyu verirse çıldırırım. Aa, net oyu verdi. Ya ben böyle bir oyun görmedim ya. Böyle cimri bir oyun görmedim ya. Evet arkadaşlar, ben bu beleşlerde her türlü kaleci açarım. Ama bu sefer defans açacağım. <laughs> Çünkü Netom var. Neto çıktı, en azından kaleciye gümüş geldi. Corluka, River, Iacoponi, Iacoponi çok az. Şimdi takım yönetimi, kulüp evi falan diyor. Tamam. Şimdi kadromuzu düzenleyelim. Okey okey okey.
Maç takımınızı düzenlediniz. Bir dakika arkadaşlar, hemen ikinci takım. Dur dur, iptal et diyelim. Seni buraya koyacağım. Seni buraya koyacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim. yetmiş dört. Tamam, sol bekte oyna. Stoperi sol beke aldım. Bir şey olmaz. Harvey, Driessen, Soric, Vasilij, Mayor. Tamamdır. Oyuncu antrenman yapan. Oyuncu mu var lan? Boş. Dur bir tane öylesine yapayım. Lagoyos'a yapalım. Şunları bastım. Direkt ilerle. Zaten yetmiş olacağım. Oha. İki tane bastım, yetmiş oldu lan. dokuz level. yedi tane. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Temsilci diyoruz. Özel diyorum. Ronaldo'mu alıyorum. Galiba. Evet. İkonik moment Ronaldo. Oo, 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 ikonik Ronaldo falan. Ya anladım oğlum, hadi ya. Esselam. Hadi ya. Evet arkadaşlar, bekliyoruz şu an. Anladım, hadi ya sonunda ya. dokuz olmuş. Bir tane Ronaldo açtım, nasıl dokuz oldu? Vay be. Evet, her türlü bir tane top gelmiştir. Toplam girişlerinden bir tane daha. Arkadaşlar oha. İyi lan. Toplu alınan oyuncu sayısı beş. yüz kırk yaptı. Takım gücü bin. bin yüz. Daha Ronaldo'yu koyacağım. Oyuncu antrenmanı bir. Daha çok şey yapacağım.
iki yüz oldu. Sonra okey. Tamamlanan başarılar on. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Bunu koyuyoruz. Oldu mu sana? otuz tane daha galiba. Bakayım. otuz MyClub parasını daha alacağım galiba. bin üç yüz, evet, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz. Ulan bir tane şeyle kaçırıyorum ya. Çok sinir bozucu bir şey. Neyse şimdi yirmi beş binden açacağım zaten bir tane, hemen şöyle bir tane ikonik topu. Evet, ikonik topundan neler çıkabilecek bakıyorum. Oha, ikonlara bak. Hadi şu ikonlardan kim çıkarsa çıksın bak. Şunu bile isterim yani. Kim? Lan lan lan. Oh. Siyah top ver. Ah olsun. Kim çıktı? Emerson tamam. Defoe tamam. Man Mankoyolo. Mankoyolo. Abi iki yüz elli şeyi boşa harcıyordum ya. Ya internetim niye bu kadar kötü? Heh. Bölge Avrupa. Evet arkadaşlar, hemen takım gücümüzü iki bin yapıyoruz. Şöyle mesela sen. Sen bir buraya gel bin yedi yüz. Lan lan. Sen buraya gel bin yedi yüz otuz beş. Sen bir buraya gel bin yedi yüz seksen iki. bin yedi yüze kaldık. Tamam tamam, şimdi iki tane top falan açacağım. Ya arkadaşlar üçüncü topu da getirmeye çalışıyorum. Ben bir başlayacağım sizin motorculuğunuza ya. Topla alınan oyuncu sayısı. Heh. Takımcı. Oyuncuyla sözleşme yenileme yapalım hemen. Arkadaşlar bu kolay zaten.
Aa, G P yeterli değil dedi. Dönene. Neyse, oyuncu antrenmanı yapacağım şimdi. Hı. Takım yönetimi. Ben ne yapacağım şu an? dört kişiye antrenman basacağım. Ya Ronaldo'ya dört defa şunlardan basayım işte. Şunu basalım. Geç. Kaç oldun? doksan dört kaldı. Hem bir leveli gitmemiş ya. Niye bunları basıyorum? on iki binlikleri sonra şey Ronaldo'ya falan falan basacağım. Üçüncü top da geldi. Arkadaşlar bir tane haftanın topu, bir tane Almanya, bir tane de İngiltere açacağım. Anca ona yetiyor çünkü üç tane topa. İki tane olması lazım. Birisi bu. Durun bir dakika. Üç tane galiba, bakayım. Oyuncu. Boş verin. Arkadaşlar önce İngiltere açalım. Hemen. Kim çıkarsa çıksın. Evet. Bir de Harry Kane çıkmamış. Çıldırırım ben. Harry Kane mi? Arkadaşlar galiba Sterling. Bilmiyorum, bakalım. Güzel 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 güzel. Üzülmüyorum çünkü e, her şey lazım şu an. Ulan bir Neuer çıksın var ya. Bir Neuer bir kimmiş. Çıldırırım ha. Abi doksan beş Neuer. Neuer çıkmadı. Kim çıktı? Ginter! İşte bu stoper. Neredesin haftanın takımı topu? Buradasın. Ronaldo çıkmasın. Ronaldo var çünkü. Evet arkadaşlar, on bir dakika ne oldu lan? Heh, Pogba, Pogba, Pogba. Pogba, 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 Pogba.
Aslan yiyor mu?
Arkadaşlar babaannem geldi içeriye. Heh, başarılar. Toplu alınan oyuncu sayısı. Boxster'a özel temsilci açma.
Arkadaşlar iki tane orta saha çıktı. Bir tane stoper çıktı. İyi ama takım şu anlık. Evet, şimdi oyuncu basmaya geçelim. Tamam, bir tane daha oldu. Ha, kırk şeyim olacak şimdi herhalde. Yarın gelecek yüzlükle şey açacağım. İngiltere. Ondan sonraki gelecek yüzlükle de Almanya açacağım. Arkadaşlar bu efsane veriyor ama benim bunu yapmam zor. Yine de bir deneyeyim. Galler. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlıktı. Şimdi yeni videoya geçiyorum. Kanalıma abone olup bu videoya like atın. Görüşürüz, bay bay.